Hepinize merhaba, videoma hoş geldiniz. Bu videoda Çankırı vlogunun ikincisini çekeceğim. Gezeceğimiz yerlerde Tarihi Çamaşırhane Müzesi ve Radyo İletişim Müzesi. Umarım keyifli ve eğlenceli bir video olur. Zannetmiyorum ama neyse. Umarım beğenirsiniz. Tarihi Çamaşırhane Müzesi'ne geldim. Biraz da içeri gireceğim. Ücretler tam 3 lira, öğrenci 2 lira.
Ortadaki hamayıl, onlara cevşen dua koyarlarmış. Günümüzde cevşen olarak adlandırıyoruz. Onlar hamayıl dermiş. Bileklikleri, kolyeleri, nazarlıkları, çarık, takunya.
Otobüs geldi herhalde.
Öyle mi? Bunlar da kömür ütüleri. Daha önce belki görmüşsünüzdür.
İnternette görmüştüm.
Daha içine işte köz koyarak kullandıkları ütüler. Şu küçük ütü de o sobanın üzerinde veya sıcak bir şeyin üzerinde ısıtıp böyle iki düğme arası daha böyle küçük dar yerleri bu ütüyle ütülerlermiş. Şu öndeki idare ilk aydınlatma araçlarından. İşte komşudan komşuya gider var. Biri dışarıda, biri içeride. Dışarıdan da içme suyu olarak alırlarmış. Buraya erkeklerin girmesi yasak olduğu için.
Şu balıkların biri bir değişik, biri bir değişik. Buna bakıyorum şimdi. İkisi aynı değil. Acaba neden? Şunlar da mercan yazıyor ikincide. Mercan gümüş. Şunlar mı mercan?
Öyle bir magnet aldım.
Ya ben yaparım ama sen yapamazsın.
Ne dedi biliyor musun? Faiz 540 vardı. Çıkarttım. Ne dedi ki 180 lira dedi. 180 lira dedi şeyden dedi alacağımız dedi kasada bıraktığım para var. Oldu dedim 580 dedi. Pahalı mı dedi? Buna rağmen şey yaptım değil mi? Ondan sonra bak ne yaptı biliyor musun? 100 lira vardı da 100 lira yeni da 100 lira vardı.
Hadi abi anlatacak hadi. Hadi beni de çek hadi. Sandalyeler güzel. Telefonda da çek.